Hoş geldiniz efendim. Yardımcı olabilir miyim?
Hoş bulduk. Şöylesine bakıyordum hanımefendi.
E, ne tip bir şey arıyorsunuz?
Şey arıyorum, çok affedersiniz, sizde zıbın bulunur mu?
E, hayır. E, ben sizi bir yerden tanıyor muyum?
Yok, ben sizi hiç tanımıyorum e, Sayın Aysu.
Adımı nereden biliyorsunuz?
Bunun markası Aysu değil mi?
Hayır.
Ha, Aysu Karaca.
Rafet, burada ne işin var?
Neden? Nereden tanışıyoruz?
Bu ne?
Aklım düşmüş. Evet. Teşekkür ederim.
Rafet çabuk defol bu dükkandan.
Hayatım bak, bugüne kadar ne yaptıysan seni bağışlıyorum, tamam mı? Yeter ki evine dön, yuvamızı yıkma.
Zaten bana her şeyi yapan sensin. Bir de beni bağışlayacakmış.
O zaman bağışlayıcı sen ol, ne olursun sen beni bağışla lütfen evimize dön.
Rafet defol bu dükkandan.
Ya hayatım ne olursun bir kere olsun bağışla beni.
Allah cezanı versin senin.
Yeter hayatım, ne olursun bağırma bak, rezil oluyoruz.
Olalım. Defol bu dükkandan çabuk.
Ya ne olursun ya, yeter, belki de ben iyi bir insan olacağım artık.
Çık git şuradan, sana inan.
Bir dakika.
Rafet'i yolla. Rezil oluyoruz yoksa.
Rafet çık git şuradan yoksa polis çağıracağım.
Bakın hanımefendiciğim, ben zıbınımı al... Pardon, ben Aysu'yu almadan şuradan şuraya gitmem.
Rezil olduk yeterince, lütfen dışarı çık.
Rafet seninle mahkemede görüşeceğiz, anladın mı?
Tamam buyurun, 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 istemiyorum hiçbir şeyinizi. Alo. Efendim Saffet. Ne işi?
Canım Güney Afrikalı futbolcu var ya, ona gidecektin, onu soruyorum.
Hey. Ah tamam, e, tamam hallettim canım. <laughs> Merak etme, hallettim. Tamam.
O zaman hemen getir fotoğrafları. Selim Bey beni arayıp sordu çünkü. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Allah kahretsin, yok be. İyi günler.
Buyurun beyefendi.
E, şu Güney Afrikalı futbolcu var, Yima. E, nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum, saat dörtte buradan ayrıldı.
E, peki nereye gitti?
Bilemeyeceğim maalesef.
Ha, peki. Çok yardımcı oldunuz, sağ olun.
Ah, nerede o damat? Nerede o hain damat? Çabuk çıksın şuraya, gelsin şuraya.
Baba neredesin ya? Baba çıksana ortaya korkak.
Abi kim bu tipler ya? Ne bileyim ya.
Saffet! Kör olmayasıca damat neredesin? Gelsene şuraya. Saffet!
Saffet'in kaynanası.
Kör olmayasıca damat neredesin? Gelsene şuraya. Saffet!
Kaynana ne yapıyorsunuz burada?
Hiç, seni özledik de şöyle bir ziyaret edelim dedik.
O zaman buyurun odama geçelim.
Sus edepsiz. Ne yapalım biz seni? Senin yüzüne meraklı değilim ben, şeytan görsün suratını. Oh oh! Beyimiz burada sefaat içinde, biz orada sürünüyoruz, sürünüyoruz. Bir günden bir güne sordum mu ah hayırsız. Şu gariban çocuk ne yer ne içer şu çocuğum diye ha?
Ya nafaka veriyorum ya.
Her şey nafakayla bitiyor sanki. Arada bir oğlunun cebine üç kuruş para koyuyor musun? Koyuyor mu Ercan?
Nerede o günler? Hep beş parasızım zaten.
Ha? Bak çocuktan al haberi.
Yahu sussana kaynana, herkese rezil olduk.
Aa, sen zaten rezilin tekisin. Duysun herkes, duysun da onlar da öğrensinler senin ne rezil olduğunu. Ey ahali! Bu damadım Saffet var ya bu bu. Ha, bu bırakın çocuğuyla ilgilenmeyi, bize nafakayı bile süründüre süründüre ödüyor ya. O.
Ercan'ı görmeme izin vermeyen sensin.
Sus bakayım. Ben gözlerini mi kapatıyorum senin? Görmek isteseydin ne yapar eder gelir görürdün.
Çabuk bize zamlı tarafından önümüzdeki ayın nafakasını ver, ihtiyacımız var. İş yaptıracağım.
Ay sonu. Parayı nereden bulacağım şimdi ben?
Aa, bana ne, nereden bulursan bul, istersen banka soy. Bakın bu Saffet var ya, bu Saffet damadım gül gibi kızımı üç senede soldurdu da bir kenara atıverdi ya.
Tamam tamam bulacağım sana para.
Ben de bir Walkman, bir futbol topu, bir de iki milyon lira nakit para istiyorum.
Tamam peki Ercan.
Okay, okay sir, tamam. Okay, don't worry, don't worry. Okay, okay. Yes. Very nice, very nice. One more, one more. One more sir. Oh, very nice, very nice. Okay, okay. Cambaz bu ya, cambaz. Çocukları görüyor musunuz? Nasıl tutuyor topu? Bir alkış şuna be, bir alkış şuna. Thank you very much sir. Ha, harikaydın valla. Sen de harikaydın oğlum. Çıkabilirsin artık.
Ben de görüneyim mi?
Ne görünmesi oğlum? Sen görünürsen foyamız ortaya çıkar. Terbiyesizlik etme şimdi. Şimdi bana sana bir para veriyorum. It's for you sir. Thank you Afrika. Bu Afrikalılar hep birbirine benzer zaten. Yima diye bunu yutturacağız işte. Thank you sir. Hadi bakalım.
İşte burada üç aylık nafaka var. Lütfen üç ay boyunca görüşmeyelim.
Aa, parayı verirsen olur tabii. Biz de senin muşmula suratının meraklısı değiliz tabii.
Aa, ne bakıyorsunuz be? Hadi kendi işinize dönün. Arkadaşlarım da çok meraklılarmış.
Herhalde ortalıkta böyle kaynanayı gördüler de ondan meraklılar.
Sen ne diyorsun anneme be?
Tamam tamam bir şey demiyorum. Hadi güle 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 güle.
Aa, demek kovuyorsun bizi. Püh, yazıklar olsun.
Tamam gitmeyin. Buyurun odama, size bir şeyler ikram edeyim.
Aman istemez istemez. Yüzüne baka baka zaten içim kalktı. Böyle. Hadi kız gidelim yürü.
Ercan kendine iyi bak yine.
Tamam da sen benim iki milyonu vermedin.
Aa pardon.
İki sana, bir bana.
Bu yetmez ama idare edeceğiz artık.
Al bu da senin olsun.
Ercan, yürü bakayım.
Abi kaynanan bu muydu? Allah kurtarmış vallahi. Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol peki.
Hey, selam millet.
Hey, hallettin değil mi?
Ayıpsın be, benden kaçar mı şunlara bak.
Bakayım.
Görüyor musun?
Vay be, nasıl da tutmuş kafasında topu. Bu adam tam bir top cambazı.
<laughs> Deli misin be? Adam acayip bir futbolcu. Baştan fotoğraf çektirmek, röportaj vermek istemedi ama ben adamın ağzından girdim, burnundan çıktım, Yima'yı razı ettim he.
Aferin lan, çok iyi iş yapmışsın.
Bana bak. Sonra acayip dost olduk ha, böyle omzuna falan vuruyorum, böyle yapıyorum falan böyle. Adamla böyle bir muhabbet görsen birbirimize böyle yapıyoruz. <laughs> Sonra dedi ki istediğin zaman gel, sana hem fotoğraf çektireceğim hem de röportaj vereceğim.
Güzel. Bana bak, hangi takım için gelmiş?
Ee, her takımda oynayabilirim dedi. Ama dedi en çok parayı kim verirse onda oynayacağım.
Tabii abicim, adam profesyonel.
Ee,
E bana bak, daha önce hangi takımlardaymış?
hangi takımda o? Ş- şey takımında o. o. Bir, bir sürü takım yani saydı da benim şimdi aklımda kalmadı.
Oğlum yazı yazacağım, hangi takımlarda oynadığını yazmazsak olur mu?
Yaz o zaman e, Güney Afrika'da e, Afrika gücü, Dinamo Afrika, sonra İtalya'da Parma, Napoli, Juventus, e, sonra Almanya'da Bayern Münih, e, Köln, e, e, sonra Stuttgart. E.
Amma takım dolaşmış ha. Yaşı da genç halbuki.
Hadi ya, tabii ya, yirmi iki ya, e, genç olduğu için işte bu yüzden e, yerinde duramıyor, kıpır kıpır kulüp üstüne kulüp değiştiriyor <laughs> ya.
Dur şunun yazısını yazayım, hemen bas gelelim.
E artık top sende, ben elimden geleni yaptım kardeşim. <laughs> Koskoca Yima'yı çekmişim.
Çocuklar, ikinizi de yürekten tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir iş başardınız.
Sağ olun efendim.
Sayenizde efendim.
Şimdi muhasebeye söyleyeceğim, sizlere bu ayda birer maaş ikramiye versinler.
Teşekkür ederiz ama bu bizim görevimizdi.
Olur mu? Bu büyük bir haber. Diğer gazeteleri atlat.